Arkadaşlarım, kardeşlerim, yeni videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda hep beraber Instagram'dan nasıl bedava bir şekilde takipçi, beğeni, izlenme arttırabileceğiz onu göstereceğim arkadaşlar. Göstereceğim bu site sayesinde sizler de takipçilerinizi bir gün içerisinde 500-600'e kadar arttırabileceksiniz arkadaşlar. Video başından sonuna kadar atlanmadan izleyin. Yaptıklarımı sizler de tekrarlayın. Takip sayınızı çok güzel bir şekilde, çok kolay bir şekilde de arttırabilin arkadaşlar. İsterseniz direkt videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar ben böyle bir hesap açtım arkadaşlar. Sadece şunu unutmayın arkadaşlar, bir tane profil fotoğrafı mutlaka olsun. Birkaç tane takip etti ve takipsiz, şöyle sallamada bir tane biyografisi olsun arkadaşlar. Maksat bu hesap kapanmasın. Bu hesabı uzun ömürlü olarak kullanalım. Daha sonra arkadaşlar açıklama bölümüne bıraktığım linki bir kere tıklıyorsunuz. Sitemizin ismi increasefollower.com. Bu site üzerinden takipçi işlemimizi yapacağız arkadaşlar. Hemen ana sayfaya dönüyorum. Evet arkadaşlar, ana sayfaya döndüm. Burada isterseniz alttaki free login tuşuna, butonuna pardon arkadaşlar, veya isterseniz yukarıdaki login butonuna basabilirsiniz. Hemen bir kere basıyorum. Burada dilimizi seçiyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere birden çok dil var burada. Çünkü sadece Türkiye'de kullanılmıyor. Hindistan'da da, Portekiz'de de, İspanya'da da, her tarafta arkadaşlar. Latin Amerika'da her tarafta kullanılıyor arkadaşlar. O nedenden dolayı yani güvenebilirsiniz arkadaşlar. Çok kolay bir şekilde buradan takipçilerinizi arttırabilirsiniz. Yani kendi hesabınıza da girseniz bir problem olmuyor arkadaşlar bu tür sitelerde. Hemen hesabımızı giriyoruz. Şimdi diyeceksiniz ki sen niye hesabına girmiyorsun? Arkadaşlar ben yani gerçi ben hesap kullanmıyorum. Instagram artık eskisi gibi kullanmıyorum. Kullandığımda da zaten takipçi ihtiyacım kalmıyor. Yani eskisi gibi o heves yok. Benim de bir zamanlar hevesim vardı ama eskisi kadar hevesim yok takipçi arttırmaya. O yüzden ben kendi hesabıma girmek istemiyorum. O yüzden böyle fake hesaplar açıyorum. Öyle size gösteriyorum. Burada arkadaşlar ne diyor? Tebrikler, profil fotoğrafın olduğu için tüm kredilerden 2 kat fazla alacaksın. Dediğim gibi arkadaşlar hem burada hesabınızın kapanmaması için hem de 2 kat fazladan takipçi almak için sizler de profil fotoğrafını mutlaka koyun. Şifrenizi yazın diyor. Ben hemen şifreyi yazıp geliyorum. Evet arkadaşlar, yazdım ve giriş yapa bir kere basıyorum. Çok kısa burada bizi bekletiyor. Ondan sonra zaten direkt bizi otomatik yönlendiriyor panele. Bu arada şu an videodayken videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirim zilini açarsanız yeni gelecek videolardan çok kolay bir şekilde hemen direkt bildiriminizi alacaksınız. Evet, şu an girmiş bulunmaktayız. Güncellediğim buradan. Şimdi arkadaşlar 30 tane takipçi kredimiz var. 10 tane beğeni ve 10 tane 100 tane de izlenme var arkadaşlar. Saat başı bunlar yarım saatte bir kredilerimiz yenileniyor arkadaşlar. Zaten gördüğünüz gibi burada saat kaçta yenileneceği de yazıyor arkadaşlar. Saat 1'e 31 geçe bizim kredimiz yenilenecek arkadaşlar. Biz buradan doğal olarak takipçi ve beğeni kullanacağız. O yüzden direkt kullan diyoruz. Buraya hangi hesaba takipçi atmak istiyorsanız o hesabı yazıyorsunuz arkadaşlar. Deneme Erzen diyeyim arkadaşlar. Ben Şunu da söylemek istiyorum. Bana diyorsunuz ki abi yazdım mesela, örneğin 30 tane kredim var. 30 yazdım. Takipçim gelmedi. Niye gelmedi arkadaşım? Senin hesabın gizli. Bakın burada nedir? Hesabınız çıkış yapıldı. Hesap sahibi şifreyi değiştirmiş olabilir. Hemen tekrardan hesaba gireyim arkadaşlar. Yani hesap şifresi falan değiştirilmiyor. Tekrardan girebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hesabımız burada. Giriş yap diyoruz. Yani hesabınızda bir şey olmuyor arkadaşlar. Çıkış yapılıyor diyor. Sadece Instagram'dan çıkış yapılıyor. Yani hesabınızda herhangi bir şey olmuyor. Şifreyi değiştirmiyorlar. Hesabınızı çalmıyorlar arkadaşlar. Denemelerden dedik kaç tane takipçi istiyorsun? Buraya 30 diyoruz. Takipçiyi gönder diyoruz. Takipçimiz arkadaşlar hemen kısa bir sürede, 1 dakika gibi bir sürede geliyor arkadaşlar. Burada beğeni kredimiz var, video izlenme var, IGTV izlenme var, kaydetme var, Reels izlenme var arkadaşlar. 30 tane takipçimiz geldi. 1-2 dakika içerisinde muhtemelen takipçilerimiz gelecektir arkadaşlar. Yavaş yavaş geliyor. Hemen direkt gelmiyor arkadaşlar. 1-2 dakika içerisinde takipçilerimiz gelecektir. Bakın 2 olmuş zaten. Az önce 1'di, 2 olmuş. Şimdi yavaş yavaş 1-2 dakika geçince ben zaten ekran görüntüsünü de videonun sonuna bırakacağım arkadaşlar. Buradan beğeni kredilerini de izlenme kredilerinizi de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Tek önemli olan iki husus size anlattım arkadaşlar. Hesabınız gizli olmasın ve hesabınızda bir profil fotoğrafı olsun ki hesabınız kapanmasın. Bunları yaptığınız takdirde çok kolay bir şekilde takipçilerinizi, beğenilerinizi arttırabileceksiniz arkadaşlar, zahmetsiz bir şekilde. Videom bu kadardı. Dediğim gibi sitenin linkini açıklama bölümüne bıraktım. 3 tane alt alta linkleri zaten göreceksiniz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni videoda kendinize bakın. Hoşçakalın.